Geldik hayatın en keyifli anına. Bir de işe en iyi yanından bakmaya çalışalım. Çalışmıyor, yorulmuyor olsaydık tatiller bu kadar keyif verir miydi?
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara, yılların tecrübe, bilgi ve birikimlerini de bizlerle paylaştığınız için sizlere teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Şimdi efendim, uzun yıllar bu sektörde hizmet veren bir işletmecilik yapmaktasınız. Siz zannediyorum 30 yılı aşkın bu sektöre ilklerinden diyebileceğimiz bir işletmeyi yakın bir tarihte devralmanıza rağmen kısa dönemde de yaptığınız başarılı çalışmalarla şu an sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben işletmenizde verdiğiniz hizmetler, sektöre olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz, ürün yelpazeniz gibi tüm değerli bilgileri sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Ancak öncelikle sizleri tanıyarak başlamak istiyorum ve sormak istiyorum. Her zaman olduğu gibi hanımefendilerle başlamak istiyorum izninizle.
Tabii.
Hülya Akkaya kimdir? Bu sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
İstanbul'da doğdum, büyüdüm. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde İnşaat Fakültesi'nde okudum. Uzun yıllar inşaat mühendisliği yaptım ve bırakıp buraya geldim. 3 senedir burada bu otelde hizmet veriyorum.
Hepimizin hayallerini siz yaşıyorsunuz.
Evet, aynen.
Size canı gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum.
<laughs> Kesinlikle.
Son derece de başarılı bir çalışma yapmaktasınız. Evet. Yine detaylara geçeceğim ama hemen Doğan Bey'e dönmek istiyorum. Sayın Doğan Eraslan, sizi biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
Hataylıyım aslen. 93 yılında girdim turizme. Birkaç senesi Antalya'da, geri kalan 20 senesi burada. Zaten buraya geldikten sonra Ölüdeniz'in aslında ölü diye tabir edilen ismi insana can veriyor, hayat veriyor ve kopamadık. Burada kaldık ondan sonra.
İyi ki de kaldınız.
Hülya Hanım'la beraber işletiyoruz burayı.
İyi ki de kaldınız. Son derece başarılı bir çalışmayı da devam ettirmektesiniz. Şimdi işletmemizin biraz konumundan, hizmetlere geçmeden önce konumundan söz etmek istiyorum. Ölüdeniz her şeyden önce dünyanın imrendiği, özendiği ve takdir ettiği son derece başarılı bir işletmelerin olduğu yine doğa harikası bir yerdeyiz. Bizim işletmemize bakınca birçok işletmeden farklı bir yanı yeşilin maviyle buluştuğunu söyleyebiliyoruz. Denizin içerisinden neredeyse ağaçların fışkırdığı ve yine ağaç, ahşap odaların tamamen deniz sesinde, dalga sesleriyle uyuduğumuz mükemmel konaklama ve birçok hizmette vermektesiniz.
Evet.
Burası toplam olarak kaç metrekarelik bir alan efendim?
Toplam 2000 metrekare civarı.
2000 metrekarelik bir alan içerisinde konaklamanın yanı sıra restoran, bar ve eğlence sektörüne de hizmet verebiliyoruz.
Yani.
İnsanların geldiklerinde büyük keyif yaşayabilecekleri, kendi aralarında her türlü aktiviteyi de değerlendirebilecekleri bir ortam sunuyorsunuz.
Evet. Kesinlikle evet öyle.
Şimdi size gelen konuklarımıza baktığımızda nerelerden gelmekte ağırlıklı olarak?
Ağırlıklı olarak İngiliz müşterilerimiz var. Dünyanın pek çok yerinden Ruslar, Çinler, Evet, yakın zamanda Türk misafirlerimiz de çok fazla gelmeye başladı.
Hı.
Türkiye'nin birçok ilinden misafirlerimizi ağırlıyoruz.
Ağırlıklı olarak İngiltere'den, Rusya'dan çok fazla misafir almamıza rağmen dünyanın birçok noktasından gelen konuklarımızı burada ağırlayabiliyoruz.
Evet, evet.
Ve söylediğiniz gibi yine büyük şehirlerimiz İstanbul, Ankara, İzmir ağırlıklı olmak üzere Türkiye'nin 81 ilinden gelen konuklarımıza da konaklama hizmeti ve yine restoran ve barımıza da hizmet verebiliyoruz.
Evet. Evet. Veriyoruz. Aynen.
Şimdi biraz konaklama ile ilgili detay bilgiler almak istiyorum yine sizden. Toplam kaç metre karelik bir alan içerisinde kaç odadan ve kaç kişiye konaklama hizmeti verebilmekteyiz?
Bahçemizle birlikte toplam 2000 metrekare bir alandan bahsettik. 16 tane odamız var. Maksimum 40 kişiye hizmet verebiliyoruz.
16 odamız var.
Konaklama olarak 16.
Yine biraz evvel de söylediğim gibi ahşap. Özellikle ağırlıklı.
Evet, yani hepsi bahçeye açılan, iç koridorumuz yok.
Bahçeye açılan. Harika.
Yani en büyük özelliğimiz bana göre. Hiçbir iç koridorumuz yok. Herkes dışarı direkt çıkıyor.
Kendilerine ait müstakil, çıkar çıkmaz da direkt odanın dışına çıktığında plajda karşı karşıya.
Aynen, aynen. Evet, kesinlikle. Karşı karşıya.
Ve bir bar kısmımız var.
Evet.
Özellikle ben kahvaltılardan başlamak suretiyle barımız ve restoran kısmımızla ilgili de sizden bilgiler almak istiyorum. Evet, biliyorum konaklama son derece başarılı. Yine son derece başarılı bir sabah kahvaltısı, organik doğal ürünlerden oluşmuş bir sabah kahvaltısıyla güne merhaba diyor konuklarımız. Ama bununla bitmiyor hizmetlerimiz. Biraz burada sunulan hizmet ve ürünlerden bize bahseder misiniz?
Tabii. Şimdi Hülya Hanım'ın konaklama konusundaki başarısını takip edebilmek için biz de elimizden geleni yapıyoruz restoran ve bar departmanı olarak. Günü kısaca anlatayım ben size müsaade ederseniz.
Lütfen, lütfen.
Burada da gördüğünüz gibi misafirlerimiz sabahleyin iskelede bizim terasımızda kahvaltılarını ediyorlar. Aynı zamanda da balıklarımıza ekmek atıyorlar. Burada da keyifli bir güne başlangıç oluyor. Ondan sonra gün içinde zaten denizimizden yararlanıyorlar. Güneşlenebiliyorlar. Barımızda içeceklerini yudumlayabilirler.
Alkollü alkolsüz her türlü içecekleriyle hizmet alabiliyorlar.
Güzel her türlü, evet. Güzel bir müzik eşliğinde, böyle huzurlu bir müzik eşliğinde. Zaten yeşilin içindeyiz. Yani denizde ve yeşil dediğiniz gibi buluşmuşuz. Akşam olduğu zaman özellikle daha serin havalarda ateşimizi yakıyoruz. Misafirlerimiz yemeklerini yiyor. Daha sonra ateş başında bir şeyler içmek isteyebiliyorlar. Tabii ki bunun yanında misafirlerimiz artık arkadaşımız olarak ayrılıyor buradan.
Kesinlikle.
Yani o kadar artık samimiyetle beraber arkadaş oluyoruz.
Artık büyük aile olabiliyoruz diyorsunuz zaman içerisinde.
Yani ateş başında sohbetler ediyoruz. Biz gönüllü rehberlik yapıyoruz Hülya Hanım da biz de burada insanlar daha keyifli zaman alabilsinler çevreden. Zaten Ölüdeniz'in güzelliğiyle ilgili bizim çok yapmamız gereken bir şey kalmıyor. Ölüdeniz zaten güzelliğiyle yapıyor yapacağını.
Görmeleri yetiyor zaten. Burayı anlatmaya gerek yok.
Görmeleri yetiyor.
Onlar gördükçe mutlaka bununla ilgili değerlendirmeleri yapıyorlar.
Aynen. Aynen. Aynen.
Görüyorsunuz. <laughs>
Şimdi özellikle restoran bölümümüz var. Bir de restoran bölümümüzde onlara sunduğumuz ürünler var.
Evet.
Evet.
Yani beyaz etin, kırmızı etin her çeşidi, yine deniz ürünleri bunlara sunabileceğiz.
Evet.
Gelen misafirlerimizin böyle bir talebi olduğunda burada bunlardan da istifade edebilme imkanı bulabiliyorlar.
Evet.
Yine Ölüdeniz'in bütün aktivitelerine katılabilme imkanı da bulabiliyorlar.
Hı. Evet.
Kesinlikle, evet.
Çünkü çok merkezi bir noktadayız.
Hı.
Hepsine yürüme mesafesindeyiz.
Hepsine.
Evet.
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 Yani yamaç paraşütünden her türlü hizmetini alabilme imkanı bulabilmekte konaklarına gelen Değerli izleyicilerimiz, birçok ülkeden ve birçok şehrimizden gelen misafirlerimizi ağırladık dediniz.
Evet.
Evet, evet.
Sizlere gelebilecek olan, yine bizden gelecek olan taleplerin nerelerden ne şekilde ulaşabileceğini de söyleyelim. Değerli izleyicilerimiz, sizlere sosyal medya sayfalarından nasıl ulaşabilecekler?
Evet, web sayfamızın lagoonboutiquehotel.com'dan ulaşabilirler ve bütün sosyal medya hesaplarında varız. İsimlerini söylemek gerekir mi bilmiyorum. Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da hepsinde aynı isimle sayfalarımız var.
Sosyal medya sayfalarının tamamından Lagoon Butik Otel ve yine
Tamamında var. Evet.
Paradise Beach Bar Restaurant olarak da hizmet ediyoruz.
Evet.
buralardan da ulaşabilme imkanları
Aynı kompleksteyiz.
Aynen.
var. Ayrıca sizlere ulaşabilecekleri telefon numaraları var.
Kesinlikle.
İzin verirseniz ben paylaşmak istiyorum değerli izleyicilerimizle. 0530 137 0086 nolu telefondan rezervasyon yaptırabilir.
Evet.
Hizmet almak adına sizleri arayabilir.
Evet.
Ayrıca danışabilmek adına da sizleri değerli izleyicilerimiz buradan arayabilirler.
Tabii kesinlikle her zaman.
Yine sizlere ulaşabilecekleri telefon numarası.
530 935 48 84 numaralı telefondan WhatsApp'tan da ulaşabilir misafirlerimiz. Aynı zamanda da yakın bölgede biz misafirlerimizi alıyoruz. Burada gününü geçiriyoruz, sonra tekrar geri götürüyoruz servisimizle. Öyle bir hizmetimiz de var.
Harika. Özellikle havalimanından inmek isteyen, gelmek isteyen değerli izleyicilerimiz için buradan
O transfer organizasyonu
Evet.
onlara transfer konusunda da yardımcı olabiliyoruz.
da var. Evet.
Kiralık araç konusunda yardımcı olabiliyoruz ve tüm
Evet. Evet.
Evet.
aktivitelere onlara öncülük yapıp yardımcı olabiliyoruz.
Kesinlikle.
Evet.
Şimdi biraz evvel söyledim, sektörün en iyisisiniz gün itibariyle.
Oh, teşekkür ederim.
Biraz ileriye yönelik plan projelerden de söz etmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili ne gibi projeniz var, neler yapmayı planlıyorsunuz sektörle alakalı?
Yani buradaki kaliteyi bozmamak adına çok fazla kalabalıklaşmayı da istemiyoruz aslında. Çalışanlarımızı biraz daha belki ihtiyaç olursa fazlalaştırabiliriz. Daha fazla burada aktivite yapacakları şeyler ayarlayabiliriz.
İşimizin gereği zaten sürekli kendimizi yenilemek zorundayız.
Aynen aynen.
Bunları yapacağız.
Hı.
Her gün yeniliyoruz.
Ama önceliğimiz kaliteden ödün vermemek diyoruz.
Kesinlikle.
Hı.
Çünkü biz sadece bölgenin yüzü değiliz. Türkiye'nin dünyaya
Öyle.
Aynen.
açılan da yüzüyüz.
Aynen.
Dünyanın birçok ülkesinden biraz evvel söylediniz. Bizleri gelen, ziyaret eden değerli misafirlerimiz var.
Evet. Evet.
Ve biz ülkemizi onlara en doğru temsil eden işletmelerden olmaya devam edeceğiz.
Kesinlikle. Aynen.
Bu hem ülkemizi dışarıda doğru temsil etmek, hem ülke ekonomisine katkıda bulunmak, hem de Ölüdeniz Fethiye'nin reklamını daha doğru yapabilmek, tanıtımını
Tanıtımını yapmak.
Tabii.
daha doğru yapabilmek anlamına geliyor.
Tabii. Tabii.
Ben buradan bizleri tercih eden ve şu an izlemeye devam eden birçok değerli izleyicimiz de var. Ki onlar uzun yıllar sizlerle çalıştı, sizden hizmet aldı, almaya devam etmekteler. Ve duydukları memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak bugüne kadar müşteri portföyünüzü oluşturdular. Onlara bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz diye soruyorum.
Bizi tercih eden bütün dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Tekrar tekrar bizi tercih etmelerini istiyoruz kendilerinden. Hepsine sonsuz teşekkürler.
Sizden de böyle bir teşekkür mesajı alabilir miyim değerli dostlarınız için?
Evet. Tabii ki her zaman daha iyisini yapabilmek için gelen misafirlerimizle beraber onların fikirlerini alıyoruz. Bir de İngiliz misafirlerimiz, yurt dışından gelen misafirlerimiz için thank you for choosing us. We would love to see you again in Turkey demek istiyoruz.
Efendim aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef yok. Evet. Ancak siz bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalar için bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.
Sağ olun.